Hadi biraz daha hızlı. Hadi. Onlardan önce varmamız lazım. Adamların hazırlıklı değil mi?
Merak etmeyin Savaş Bey, hazırlıklıyız.
Bu gece biraz eğleneceğiz.
Ne kadar kaldı?
Bir saat kadar baba.
Babamı aradım. Babam geliyor.
Biliyorum. Muhtemelen savaşta gelecek. İspat istemiştin ya. Her şeyi anlamana çok az kaldı bayan.
Senin için neden bu kadar önemliyim?
Sen dinlemene bak. Ben dışarıdayım.
Bildiğin dağın başı burası.
Oğlum bir daha bak şu navigasyona, doğru yerde miyiz?
Evet baba burası ama bölge olarak gösteriyor. Cadde sokak ismi yok ki tam konum versin.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hayırdır, yolunuzu mu kaybettiniz?
Ya Karaçay diye bir yer varmış yakınlarda. Burası mı?
Eskisini mi arıyorsunuz, yenisini mi arıyorsunuz?
Kaç tane Karaçay var ki?
Vallahi buralar olduğu gibi Karaçay'dır. Ama aşağısı vardır, yukarısı vardır. Siz nereye arıyorsunuz tam olarak?
Bir dağ evi varmış buralarda.
Dağ dediğiniz koca ormandır. Dağdır burası. Dağın neresindeymiş bu dağ evi?
Bir bilsek bir tabeladan bahsetmiş Karaçay diye. Var mı buralarda öyle bir tabela?
Tabela vardır ama eskisi vardır, yenisi vardır. Hangisi olduğunu nereden bileceksiniz ki?
Doğru. Nereden bileceğiz?
Baba burada zaman kaybetmeyelim. Aramaya devam edelim. Belki bir yol mol bir şey buluruz daha evine giden.
Eyvallah.
Hadi yolunuz açık olsun.
Ben söylemeden kimse bir şey yapmayacak.
Kimi bekliyoruz Savaş Bey?
Geldiklerinde görürsün.